Son zamanlarda viral olan yapay zeka ile oluşturulmuş sokak röportajları videosu nasıl ücretsiz bir şekilde yapılır onu anlatacağım. Bu tür kısa videolar iyi düşünülmüş bir hikaye ile yapılırsa milyonlarca izlenme almaktadır. İsterseniz Veo 3 ile röportaj videosu nasıl oluşturulur başlayalım. Öncelikle ChatGPT'ye selam vererek başlıyoruz. Ben Marvel kahramanı ile röportaj yapmasını istediğimden gerekli komutu veriyorum. ChatGPT bizim kültüre uygun espriler bulamadığı için sadece vermiş olduğu soruyu ya da cevabı değiştirebilirsiniz. Ya da aklınızda sorulması gereken bir soru ve cevap aklınızda varsa onu yazdırabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey promptun İngilizce olması. ChatGPT'ye Veo 3 ile video oluşturacağım. Ona göre prompt hazırla derseniz anlıyor zaten. Şimdi Gemini'ye gelerek ve alttaki video sekmesine tıklayarak kopyalamış olduğum promptu yapıştırıyorum. Burada farklı cevap almak istediğimden konuşma metnini değiştiriyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra gönder tuşuna basıyoruz ve yaklaşık 2 dakika kadar bekliyoruz. 2 dakikalık bekleyişin ardından videomuz hazır. Bir izleyelim bakalım nasıl olmuş.
Iron Man, ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben bile artık hurda topluyorum. Şuna bak, bana herkes teneke yığını diyor.
Iron
Gördüğünüz gibi video tam istediğimiz gibi ortaya çıktı. Bu tür video üretmenin birkaç yolu var aslında. Kanalımda diğer sokak röportajı video oluşturma videosunu da izleyebilirsiniz. Burada sizin tamamen hayal gücünüze kalmış. Enteresan bir fikir ortaya atarsanız milyonlarca kez izlenebilirsiniz arkadaşlar. Veo 3'te promptun İngilizce olması çok önemli. Türkçe prompt girildiğinde saçmalayabiliyor. Sizlere daha önce oluşturduğum birkaç video göstermek istiyorum. Sizce hangisi daha iyi olmuş onu yorumlarda belirtin.
Bize şöyle derin, anlamlı bir söz söyler misiniz?
Adalet güçlüden değil, haklıdan yana olduğunda anlam kazanır.
Arabanız gerçekten çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Dalga mı geçiyorsun bacım? Güne güzel bir söz bırakır mısınız?
Yalakanın kıblesi olmaz, güçlü gördüğü her şeye secde eder.
Bize şöyle derin, anlamlı bir söz söyler misiniz?
Koyunlar bütün ömürlerini kurttan korkarak geçirir ama sonunda onları kasap öldürür.
Güne güzel bir söz bırakır mısınız?
Tilki vaaz vermeye başladıysa gözünüz kümeste olsun.
Iron Man, ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben bile artık hurda topluyorum. Şuna bak, bana herkes teneke yığını diyor.
Video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olarak bana destek vermiş olursunuz. Bu ve bunun gibi birçok videonun gelmesi için destekleriniz önemli. Hoşça kalın.